Bu kardeşlerimize diyeceğim, oyuna geliyorlar. Bunu dünyada kim başlattıysa bu işin bir proje olduğu meydandadır. Oyuna geliyorlar. Zaten onların istediği de buydu. Yani bu projeyi yapanların istediği bu faaliyetlerin bitmesiydi. Dini, siyasi, sosyal faaliyetlerin bitmesi. Bu pandemi hikayesi ta 2000'den evvel yazılmış olan bir kitapta geçiyor. Kehanetler adlı kitapta 2020 senesinde böyle bir virüsün çıkacağı, herkesin maske kullanacağı. Şimdi bunlar geleceği bilebilir mi? Bilemez. Demek ki bu bir proje. O zamandan hazırlanmış bir proje bu. Bundan 5 sene evvel Bill Gates büyük bir konferans salonunda Covid-19'un fotoğrafını gösterdi. 5 sene önce. O zaman daha bu olay yoktu. Ve dedi ki böyle virüsler çıkabilir, işte tedbir almamız lazım, aşı yapmamız lazım falan filan dedi. 5 sene evvel bu adam bunu nasıl söyledi? Demek ki bu bir proje. Bu kardeşlerimiz bu projeyi bozmak zorunda olduklarını unutmasınlar. Eğer böyle korkup da derslere katılmazlarsa vesaire, bunlar bu projeye uygun davranmış olurlar. Bize yakışan bu değil yani. Bize yakışan projeyi bozmaktır, cesur olmaktır. Zaten çoğu arkadaşımız gençtir. Gençlere zaten bir şey olmuyor çok şükür. Maske takıyorsan yine sen bilirsin ama kucaklaşmıyorsan kucaklaşma, sen bilirsin. Fakat faaliyetlere ara vermek yok yani. İşe gitmiyorlar mı? Markete gitmiyorlar mı? Yani bu alınan tedbirler de komedi gibi şeyler zaten yani. Bu tedbirler hangi virüsü engelleyebilir? Saat 9'a kadar virüs yok, 9'dan sonra virüs başlıyor. Yani bir mantığı yok bunların. Mantığı yok. Alınan tedbirler aslında bir şey hallettiği de yok. Başlangıçta tahmin edilen insan sayısı 1 milyon civarındaydı. Ölecek olan insan sayısı. 1 milyon 700 bini geçti. Doğruysa. Yani alınan tedbirler fiyasko yani. Şimdi Müslümanların bunu iyi anlaması lazım. Bu tuzağa düşmemeliyiz. Devlet, işte bunu Türk devleti mi? Yok, onlar yapmadı. Ama bütün bunu dünyada İngiltere, İsrail gibi devletler, büyük ihtimalle Amerika'da içindedir. Bunlar hallettiler. Bir takım projeler gereği dünyadaki bütün faaliyetleri bitirmek için. Başarılı olabilirler mi zannetmiyorum ama böyle bir proje olduğu meydanda.
Bu projeye bütün devletler sarıldılar. Hepsinin hoşuna gitti. Evet, Türkiye devleti yapmadı, Mısır devleti yapmadı, Ürdün yapmadı, Arabistan yapmadı ama hepsinin hoşuna gitti bu. Hepsi bundan istifade ediyor. Böylece faaliyetler bitiyor. Kimse konuşmuyor. Bir araya gelemiyor. Böylece idareciler de rahat ediyor. Vallahi böyle memleketi idare etmek kolay. Nasılsa kimse konuşmuyor. İstediğin gibi de yapabiliyorsun. Böyle memleketi idare etmek kolay. Hepsinin işine geldi bu iş. Bu kardeşlerimiz bunu unutmasınlar, tuzağa düşmüş olurlar. Eğer faaliyetlere katılmayacak olurlarsa tuzağa düşmüş olurlar, bu imtihanı kaybetmiş olurlar. Bugün virüsten sağlıklı bir insana zaten virüsün bir şey yaptığı yok. Yani belki de çoğumuz virüs atlatmışız, haberimiz bile yoktur. Sağlıklı insanlara bir şey olmuyor. Ya hastalar, kronik hastalığı olanlar, onlar dikkatli olsunlar. Onun dışında her gün soğan, sarımsak yiyin, korkmayın. Allah büyük. Bağışıklık sisteminizi güçlendirin. Kelle paça yiyin. Canan Hoca öyle diyordu. Canan Hocamızın izinden gidelim. Kelle paçayı tavsiye ediyordu. Yani gerçekten de bağışıklık sistemini güçlendirici şeyler yaparsak korkacak bir şey yok. O faaliyetleri bırakmış cemaatlere gelince bu cemaatler zaten oldu bitti. Yani bırakmak için bahane arıyor zaten bunlar. Bunlar 28 Şubat'ta da bıraktılar, çalışmalarını toplayıp paketleyip buzdolabına koyduk dediler. Bunlar zaten böyle en ufak bir şey olsa 28 Şubat'ta da bunlar topladı, buzdolabına kaldırdı. 15 Temmuz'da da tuttu, topladılar. 2016'da buzdolabına kaldırdılar. Şimdi de Covid-19 sebebiyle gene bunlar aslında bahane arıyorlar. Yorulmuşlar herhalde. Yorulmuşlar. Şimdi böyle istirahat etmek için bahane arıyorlar. Onlar ne yapıyor bilemem ama biz devam ediyoruz elhamdülillah. Hiçbir faaliyetimize de ara vermeyiz. Covid-19 da olsa 29 da olsa faaliyetlere ara verilmez. Ümmet kurtuldu mu ki? Bu ümmetteki çok daha tehlikeli virüsler öldü mü ki? Biz bu virüsle mi korkacağız? Ümmette zaten şu anda öyle bir virüs var ki, öldürücü virüs var ümmette, tembellik virüsü var. Korkaklık virüsü var. Dünya sevgisi var. Şimdi bu virüsü halletmek zorundayız. Bununla mücadele etmek zorundayız. Bunlar öldü mü ki biz faaliyetleri bırak.